Dostlar bugün bir bir sizlerle birlikte bir kazadım. Aslında bir kazmadım. Bugün sizlerle çocuk bu da tüm mekayı atadım dostlar. <laughs> Videonun anlamı da buydu. Ben gelen videoda sizlerle bir yirmi de şükte kazadım dostlar. Bir yirmi de şükte dolarda karakterlerim budur ve bu videoyu Birazdan çekeceğim ve size bir tane duyurum var dostlar. sizim qıdacılmayı unutmayın 56522 28 kubodur Türkiyə klubu. Cəlanə kademeli üyə pulu eləziz dostlar. Gəyə indi biraz da videoda görüşəcəyik. Çıxmənin çox sadə hərfi. Dostlar, indi mən bunu dostumla eləyəcəm. İndi başlayaq.

sağ ol armor dostum mənə göstərsəsən olmaz dostum təşə vurmayacaq yox hazırsan krossavaşçı oynayarım dostuma bayram olsun dostlar mən bilmirəm nə sürprizlə gəncəm video atacağam sənə bir dənə ay ay oh my god to the my guys mən açacağam və dostum da bilisdə bunu axı biləm barəkdə gələ də dostlar bilə. Yəni çox səhv sizləyən dostlar axı inşallah qələbəyə gələsən. Qələbə necə vaxt gəlir? Biz qələbədə dostlar necə vaxt gəlməli? Provoda qasib elənmə də. Ondan sonra zəni dağıdı, bilincə yaramır. Yəni heç bir şey yaramır dostlar. O orada dostum orada bu sayı tapılmadı. Ay ay mən öldüm dostlarla. dostum burada şükürbüsü burası sökme şey bir iki bir şey edici. çünkü deril yok mesafeden adamı azim bilsiz yani adam yok eli dostlar biraz sökledi dostlar çok ses eğleniyek yani yorumlarda çok dansı Yenler yani, olabilir. Ondan yana sizi rahatsız sizlerin Mesela dostlar. O Mr. P diyeceğim. Mr. P. salam dedim ama Ben Mr. P'ye ama Alex salam dedi. Ben Bu görev çeşme istedim dostlar. Komutun doğru öyle. Mecal geldi doğru. Ben bir de 17 bu sezon kazanacağım. Onu da biliyorsan Bir de yakın bir süreçte gelecektir. Bunu... Dostlar arkadaşlar, ben de beğendim. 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 Arkadaşlar, de beğendim. Arkadaşlar, ben de beğendim. Arkadaşlar, ben de ben Yandım ben yandım yandım Kalk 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 Kala atsan al aldı al aldı Ola bu süre Dostlar mega kutu Dostlar az kalk Dostlar mega kutu Dostlar mega kutu mu Gelir mi mega kutu Gelir mi O mega kutu aldı işte bu Dostlar yani, yani mega kutu yollu Yallar üspettim üspettim Yenə lanmadıq. Bu gün sizlərənizi izləyirəm və miqostivi asılı. Son baxım. İnşallah. Taktik səhələmədə növbəti dərsə 2-3 dəfə tukulacağam. İ. Prosad. Bu səhə. Sonra sizə göndərəm. Saviyə təlimirəm bir karakteri. Eldas, gedib oxuyub bilirsə, də qaran dostluğumuzda şəhər. Tak.

Burada an en az yer kapladığım Dostlar, Bu devam edelim birazdan. Dostlar, kaldığımız yerden devam edelim. Dostlar, da çıkıyorum ben bu videoyla. da Bu da kutuları da çok dolmadı arkadaşlar. Tek ancak ama zorunda bir de şartı saklamadı. Eee, öldürdü ki yani. Orada üç var ama bunu çıkartmayacağım. burada bu saklı. Teşekkür Bir de beş kişi kalandı adamların üstüne geçmeye bakıyordum. Çünkü orada var, var dostlar. Şimdi birazdan pusandan sonra kalandı adam geldi. <laughs> olma var diye. Dostlar o bizim maç biraz sıkıntı O Benim maçta binlerim bir yakıştır abi. kupa <laughs> kasmaktan yana çalışıyorum. Ben yani de çok alacağım.